Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Katar şirketi Türkiye'ye yatırım için kolları sıvadı. İnşaat, ulaşım, gemi ve petrol sektörlerinde faaliyet gösteren Katar merkezli Al Hodaifi Rak Genel Müdürü Rakat Gandor, Türkiye'ye yatırım için kolları sıvadı. Sık sık Türkiye'ye ziyarette bulunan ve burada gözlemler yapan ünlü iş adamı, Covid-19 sonrası Türkiye'ye yatırım için kolları sıvadı. Lübnanlı iş adamı Gandor, Covid-19 sebebiyle ekonomik anlamda zor günler yaşayan Türkiye'ye ilk destek adımını önümüzdeki günlerde atacak. Burada yapacağı yatırımlarla on binlerce insana iş imkanı sağlamayı hedeflediğini öngören iş adamı, Türkiye'deki iş alanlarını yatırım danışmanlarıyla detaylıca inceleyip fikir edindi. Ünlü iş adamının Türkiye aşığı olduğu öğrenildi.